Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vodafone Pay nedir bunu anlatacağız. Vodafone Pay, Vodafone tarafından sunulan bir dijital cüzdan ve ödeme hizmetidir. Temel olarak kullanıcılara çeşitli finansal işlemleri mobil cihazları üzerinden kolayca gerçekleştirme imkanı sunar. İşte Vodafone Pay'in temel özellikleri ve sunduğu hizmetler. Dijital cüzdan, Vodafone Pay kullanıcıların para yükleyebileceği, saklayabileceği ve harcayabileceği bir dijital cüzdan görevi görür. Sanal ve fiziksel kart, kullanıcılar online alışverişlerde kullanabilecekleri sanal bir Vodafone Pay kartına sahip olabilirler. Ayrıca fiziksel bir Vodafone Pay kartı edinerek mağaza içi alışverişlerde ve ATM'lerden para çekme işlemlerinde de kullanabilirler. Mobil ödeme, Vodafone Pay kullanıcılara mobil cihazları üzerinden hızlı ve güvenli ödeme yapma imkanı sunar. Fatura ödeme ve TL yükleme. Kullanıcılar Vodafone Pay üzerinden faturalarını ödeyebilir. Vodafone faturasız hatlarına TL ve paket yükleyebilir. Online alışverişlerde Vodafone Pay sanal kart ile internet üzerinden güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Mağaza içi alışverişlerde fiziksel Vodafone Pay kart ile mağazalarda ödeme yapabilirsiniz. Sanal kartınız oluştuysa QR kısmına dokunarak QR ile ödeme seçeneğiyle POS cihazından ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Mağazalarda, eczanelerde, POS cihazı olan bütün işletmelerde kullanabiliyorsunuz. ATM'lerden para çekme. Fiziksel veya sanal kartınızda ATM'lerden para çekebilirsiniz. Para transferi. Vodafone Pay kullanıcıları kendi aralarında para transferi yapabilirler. Vodafone Pay uygulaması içerisinde kredi, banka kartı bilgilerinizi saklayabilirsiniz. Kimler kullanabilir? Vodafone Pay 12 yaş ve üzerindeki herkes tarafından kullanılabilir. Vodafone abonesi olma şartı aranmamaktadır. Vodafone Pay kullanıcıların banka hesabı olmadan finansal işlemleri kolayca gerçekleştirme imkanı sunan bir mobil cüzdan uygulamasıdır. Kampanyalara da katılabilirsiniz. Birçok kampanya mevcut. Freezone'lara hepsi burada cashback kampanyası, Microsoft Game Pass cashback kampanyası. Kampanyalara katıl diyerek şartları yerine getirdiğinizde hediye paralarınızı alabiliyorsunuz. Örnek bir kampanyaya bakalım. 26 yaş gençlere özel, Vodafone Freezone oyun severlere özel cashback 50 TL ve üzerinde yapacağın Game Pass satın alımları Vodafone Pay kart ile yap, 50 TL cashback kazan. 50 TL alışverişi 50 TL cashback. Migros yemek cashback hediyesi, Defacto, kırtasiye. Ödülünü seç, kampanyaya katıl. 100 TL indirim veya 5 GB internet gibi. Cüzdanım ile bakiye yükleme, kolay paket yükleme, cebe TL yükleme, fatura ödeme işlemlerini kolayca yapabilirsiniz. 18 yaşından küçüklerin nakit ihtiyaçları için uygun bir yöntem sunar. Limitlerimizi öğrenelim. Limit bilgilerimiz 50.000 TL'ye kadar günlük para yatırma, para çekme limitimiz var. Kart bakiye limitimiz 50.000 TL'ye kadar. Aylık limit 50.000 TL. Harcama limitimiz aylık 50.000 TL. Nakit çekim limitimiz günlük 15.000, aylık 15.000. Bu şekilde arkadaşlar hesap açıp Vodafone Pay'in cashbacklerinden ve fırsatlarından yararlanabilirsiniz.